Anksiyete dediğimizde aklımıza genelde ne geliyor? Çoğunlukla beynimizdeki bir kimya sorunu ya da belki kişisel bir zayıflık. Ama ya denklemin en önemli parçasını, yani içinde yaşadığımız dünyayı tamamen gözden kaçırıyorsak?
İşte bu sorunun cevabı var ya, kaygıyla olan ilişkimizi kökünden değiştirebilir. Acaba anksiyetenin kökleri sadece bizim içimizde değil de aynı zamanda dışımızdaki dünyada, yani toplumda ve kültürde mi yatıyor?
Anksiyeteyi gerçekten anlamak istiyorsak sadece bireyin ötesine bakmamız lazım. Bizi her gün etkileyen o görünmez sosyokültürel güçleri gelin hep birlikte mercek altına alalım.
Bu büyük resmi görmek için önce kültürün etkisine, ardından toplumun omuzlarımıza yüklediği baskılara ve modern yaşamın streslerine bakacağız. Sonunda da tüm bu noktaları birleştireceğiz.
O zaman ilk olarak şunu sorgulayalım. Anksiyete dediğimiz şey evrensel mi? Yani yaşadığınız yer kaygılarınızı ve korkularınızı gerçekten etkiler mi?
Şimdi bakın, 10 ülkeyi kapsayan bir araştırma var ve ortaya çıkan gerçek şaşırtıcı. Anksiyete bozukluklarının yaygınlığı Japonya'da %3 gibi çok düşük bir seviyedeyken Amerika Birleşik Devletleri'nde bu oran %17'ye fırlıyor. Aradaki bu devasa fark bize kaygının sadece biyolojik değil, aynı zamanda derinden kültürel bir olgu olduğunu gösteriyor.
Ve kültürün etkisi sadece bu rakamlarla da sınırlı değil. Anksiyetenin adeta doğasını temelden şekillendiriyor. Nelerden korkacağımızı, yaşadığımız belirtileri nasıl dışa vuracağımızı ve hatta bir rahatsızlığın zamanla nasıl bir yol izleyeceğini bile etkiliyor.
Peki şimdi genel kültürden biraz daha özele inelim. Bir toplumun içinde anksiyeteyi tetikleyen daha somut, daha elle tutulur baskılar neler olabilir?
Düşük gelirli olmak, işsiz kalmak, ön yargıya veya ayrımcılığa maruz kalmak, bunların hepsi insanların omuzlarına binen ve zihinsel sağlığı doğrudan etkileyen o görünmez ağırlıklar gibi aslında.
Bu grafikteki ilişki o kadar net ki, bakın, sosyoekonomik merdivende aşağıya doğru indikçe zihinsel bir bozukluk yaşama riski çarpıcı bir şekilde artıyor. Mesela antisosyal kişilik bozukluğu düşük gelirli gruplarda neredeyse 3 kat daha yaygın. Kısacası evet, ekonomik koşullarınız zihin sağlığınız için ciddi bir risk faktörü olabilir.
Şimdi de günümüzün hızla değişen dünyasına, yani modern yaşamın getirdiği ve hepimizi etkileyen stres kaynaklarına bir bakalım.
Sürekli değişen bir dünyada yaşamak, geleceğe dair o bitmeyen belirsizlikler, küresel krizler, tüm bunlar hepimizin içinde hissettiği o altta yatan sürekli gerginlik ve güvensizlik hissini durmadan besliyor.
Özellikle büyük şehirlerde yaşayanlar için durum daha da karmaşık. Hızlı ve kontrolsüz kentleşme, artan şiddet ve evsizlik gibi ciddi sorunlar, anksiyete, travma ve depresyon için adeta verimli bir zemin hazırlıyor.
Tamam, şimdiye kadar birçok farklı katmana dokunduk. Gelin şimdi tüm bu noktaları bir araya getirelim, konuyu sentezleyelim ve bütünsel bir bakış açısı oluşturalım.
İşte bütün bu anlattıklarımız bizi tek bir kavrama getiriyor: Sosyo-kültürel bakış açısı. Bu yaklaşım, anksiyeteyi sadece bireyin sorunu olarak görmeyi bırakıp onu içinde yaşadığımız sosyal ve kültürel ortamın bir ürünü olarak da anlamamızı sağlıyor.
Eğer bu anlattıklarımızdan aklınızda kalması gereken tek bir şey varsa o da budur. Anksiyeteyi anlamak için sadece bireyin içine bakmak yetmez, aynı zamanda yaşadığımız topluma ve kültüre de bakmamız gerekir.
Öyleyse gelin şu kışkırtıcı soruyla bitirelim. Ya anksiyeteyi kişisel bir sorun yerine toplumsal bir mesele olarak ele alsaydık, ne değişirdi? Tedavilerimiz, sağlık politikalarımız, hatta kendimize olan bakışımız nasıl şekillenirdi? İşte bu sanırım hepimizin üzerinde uzun uzun düşünmesi gereken bir soru.